Senin performansına göre veya adadaki senin vermiş olduğun huzurun dışında daha huzursuzluk yapan veya daha e, performans olarak kötü olmuş bir isim söyle erkekten o zaman kızım, söyle biz de bilelim yani.
Sen bugün beni yazmıştın. Benim çıkmamı sana göre daha hakkaniyetli olduğunu düşünüyor muhtemelen. Okey.
Söyle, söyle abi kim?
Ben birinin adını vermek durumunda değilim abi.
Söyle.
Ben diyorum ki benim çıkmam hakkaniyetli olduğunu düşünmüyorum diyorum.
O zaman senin ismin çıktığında da bak senin ismin çıktığında da işte kendine batırmıyorsun ama hep karşındakine batırıyorsun.
Bunu, bunu sadece ben de düşünmüyorum. Bunu genel olarak söyleyen insanlar.
Sen bir geldiğin günden beri buraya veya benimle yaş... Ben kimseden bir şikayet duymadım ama ben senden senin yapmış olduğun birkaç tane da ekstra davranıştan da ben bir şikayet duydum. Yani bir söyleşi duydum.
Tam ne yapmışım mesela ben?
Şimdi bir dakika, ben de bunu sana söylemek istemiyorum şu anda. Bir önemi yok çünkü.
Tamam ne, ne yapmışım mesela?
Bana yaptığınla ben sana bir e, seni yazdım. Bana yapmış olduğun bir davranıştı ama başkalarına da yapmış olduğun bir davranışı gördüğüm ve kulaklarımla duyduğum için de bir dakika sözüm bitmedi.
Ben başkalarına ne yapmışım söylersen
Sözüm bitmedi. Duyduğum için de ben sana e, güvenilmemesi gerektiğini e, bir B planı olarak zaten kenara koymuştum. Laf taşıdın sen mesela.
kimden kime laf taşıdım?
Murat abiye taşıdın.
Murat abiye laf taşımadım. O olay bambaşka bir şey de ona girecek olursak yani lütfen sen siz Aysu ile bu kadar yakın olup da bir anda düşman kesiliyorsunuz.
Ne yaptın? Ne yaptın? Her neyse girmeyelim. Bir yere girebiliriz. İstediğin yere girebiliriz. İstediğin, istediğin bir yere girebiliriz.
Bence bir kendinize bakın yani.
Beni, beni, beni hain ilan etmiş bir insana tabii ki de düşman gibi davranacağım.
Niye seni hain ilan etti mesela?
O, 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 o ayrı bir mevzu değil.
Çok yakındınız Yusuf.
Tamam. Şu an sen bunu cevap cevaplar mısın?
Ben de bunları mı deşeyim?
İstediğini deşebilirsin.
Ben niye bunu deşeyim? Bana ne? Beni ilgilendirmiyor.
İste, e ben sana, sen bana sorduğun için soruyorum ben.
Bizim aramızdaki mevzu. Ben, ben Murat abiyle yakın olduğum için, abi gibi gördüğüm için ben Murat abiyle dertleşmeye gittim. Çünkü o sırada gerçekten sinirliydim.
Hı hı. Tamam, beni bu rahatsız etti.
Bu laf taşıma değil ki. Ben gördüğüm bir şeyi,
Beni o zaman, beni o zaman bu rahatsız etti. Seni yazdım mı potaya?
ben gördüğüm bir şeyi tamam mı Murat abiyle dertleşmeye gittim ve bu konu inanılmaz derecede kapandı.
Sana tamam benim tamam devam ediyorum ben şu anda. Tamam. Bu beni kapandı zaten, açmıyorum. Bu beni rahatsız etmişti. Seni yazdım mı? Kaç pota geçti üstünden? Yazmadım. Beni rahatsız ettiği ve kişisel olarak bana karşı bir şey yaptığın an seni ben yazdım. Senin de kişisel bir sorunun var Cansucuğum. Çünkü sen beni dinlemedin. Dinlemediğin gibi umursamadın. Tamam mı? Aynen böyle bir tane tekme vurdun. İttin beni o gün. Orada.
Yusuf Allah aşkına abartma.
Tamam.
Ben sana böyle bir şey yapmadım ya.
Yo, abartmıyorum. Ben sana çok basit bir şey söylüyorum.
Abartıyorsun, konuşuyorsun, konuşuyorsun.
Aa, hiç abartmıyorum.
Birincisi e, ben benim biriyle problem bak bundan önce konuşulan isim Buse ile e, şey Zeynep konuşulmuş.
Hiç abartmıyorum. Seninle de başka sorunum yok.
Ben duyduğumda şaşırdım, ne alakasız falan dedim. Çünkü ben onlar çıkmış olsa da aynı tepkiyi verecektim. İki buçuk ay emek vermişim.
Evet. Evet.
Bir anda takım arkadaşlarım tarafından altı tane Cansu oyu çıkıyor.
Evet. Tamam.
Cansu peki bir şey söyleyeceğim sana.
Sen bir sordun mu kendine neden çıktım diye?
Hani e, ben şöyle bir şey olsa dört Cansu çıksa, atıyorum üç başkası çıksa, iki başkası çıksa tamam diyeceğim ya.
Tamam.
Gerçekten tamam diyeceğim.
Tamam Cansu.
Geçen haftaki Buse'nin performansıyla bu haftaki Buse'nin performansı arasında dağlar var. Geçen geçen haftaki performansı kötüydü.
Yok, yok.
Kötüydü. Ya hey tamam.
Kızlar olarak, kızlar olarak daha iyi.
Yo deyip geçiyorsun işte, anladın mı?
Hayır, kızlar olarak alıyorsun Kürşat.
Ya Buse de biliyor bunu.
Sorun erkeklerde.
Buse de biliyor bunu.
Sorun erkeklerde abi.
Ha, geçen hafta
Bu senin performansına kötüydü derken lütfen artık dönüp bir kendi performansına bak.
kız erkek diye ayırmayın artık, anladın mı?
Sen Buse'ye kötü derken önce bir kendi performansına dönüp bak.
Artık kız erkek diye ayırma. Tamam mı? Tamam mı? Ben zaten er, ben kendi performansımı zaten biliyorum.
Erkeklerin performansına dönüp bak. Lütfen. Tamam.
Ben elimden geleni yapıyorum.
En başta bağırıp çağırıyorum. Ben de elimden geleni yapıyorum.
Çıkıyorum, sayı da alabiliyorsam alıyorum.
Tamam.
Alamıyorsam da alamıyorsam da çıkıp da kimsenin moralini bozmuyorum.
Biz yapmıyor muyuz Kürşat? Biz yapmıyor muyuz? Saatten sonra gerçekleri gördüğüm için anlıyorum.
Ya gerçek ne var ki ya Cansu? Sanki dersin ki başka bir şey ne işliyorduk da sanki bir anda buraya dönmüşüz gibi yapma. İlk defa buradaki insanlar seni yazdı. Üstüne basıyormuş gibi hissetme. Kimse senin burada üstüne basmıyor. Eğer ki dediğin gibi halk seni doğru görüyorsa zaten gitmezsin. Bu kadar da korkun olmasın.
Korkum yok.
Tamam o zaman ağlama.
Kırgınlığım var.
Ağlama o zaman.
Ben kırgınlıklarımı dile getiriyorum.
Tamam mı? Ağlama işte.
Ortada bir haksızlık olduğunu düşünüyorum ve kendimi savunuyorum. Siz kendinizi savunurken problem yok.
Ne?
Ben kendimi savununca ağlama mı oldu? Konseyden sonra e, buraya döndüğümüzde bir tartışma yaşandı. Ben, Kürşat, işte Yusuf arasında. E, asla anlamak istemedikleri ya da an, e, ya da anlamak işlerine gelmediği için öyle davrandıkları için e, bana karşı bir şeyleri var. E, nasıl diyeyim ona? Bir tutumları var. Sanki e, benim gerçekten bir şeylerle alakalı e, sorunları varmış da hepsi oraya gidip tek tek e, kendi istedikleri için yazmışlar gibi bir davranış sergiliyorlar. Ama o kadar yapmacık geliyor ki bana bunlar. Bir dönüp de erkekler artık bir kendine baksın ya. Biz maksimum dört oyun kaybederken canımız çıktı. Bir sürü oyun kazandık kızlarda. Erkekler ne yaptı? dört ya da beş oyun kazandınız. Birbirlerine tutulmuşlar. Birleşmeye kadar birbirlerini taşıma derdindeler. Bunun içine yeni gelen arkadaşımızı da katmışlar. Ki iki buçuk aydır emek verdiğim takım arkadaşlarım bir anda yeni biri geliyor dahil oluyor aramıza. Beni satıp onunla kulis yapıp beni potaya koyuyorlar. Bana bu hiç samimi gelmiyor işte.
Kürşat'la kav- kavgamıza gelecek olursak, Kürşat gerçekten sevdiğim bir insandı, güvendiğim bir insandı ama o da beni çok şaşırttı. Ve Kürşat bana diyor ki potaya girdiğin için ağlama.
Tamam o zaman ağlama. Ağlama o zaman.
Ben kırgınlıklarımı dile getiriyorum.
Tamam mı? Ağlama işte.
Ne ağlaması ya? Ben gelip size beni niye potaya yazdınız diye ağladım mı? Ben hakkımı savundum. Neden diye sormak bence en büyük hakkım ve bana gelen cevaplar da inanılmaz saçma ve e, kulis döndüğü çok belli, çok samimiyetsiz. Ben bu yüzden hakkımı savunuyorum. Adaletli bir oylama yapıldığını düşünmüyorum. E, sadece kendileri yazılmasın diye beni potaya çıkardılar.
Arkadaşlar ben bir şey söylemek istiyorum. Sabah bir tuz geldi. Ben Ertuğ'yla bu tuzun kavgasını yaptım. Barış da buradaydı. Küçük tuz. Küçük. Dedim ki e, onu cebine koyma. E, dedim git erzak çantasına koy. Ertuğ dedi ki git, gidip gelmemek için dedi bunu dedi yapıyorum dedi. Ben de dedim ki e, bu dedim erzak çantasında durması gerekiyor. Sebebi de bu şey ortak bir mal olarak değil mi? Şu kadar bir tuz ortak bir mal. Şimdi ben bu tuz konusunda bu kadar hassasken e, kendi patatesimize ortak yağı gezdirmek ne kadar doğru Cansu? Ve bunu ne zamandır yapıyorsun?
Kanka ben de yaptım.
Tam ne zamandır yapıyorsun mesela? Bu ne kadar doğru?
İkinci defa yaptık.
Ya peki ne kadar doğru bu?
Yani bir şey söyleyeceğim. Biz bunu zaten söylemiştik. Bir yudum yağ.
Yok ben hiç duymadım. Duyan var mı arkadaşlar?
Daha önce söylemiştik.
Bana geçen gün bir gö- gördüm böyle abi şöyle bir kapak alalım mı dediler.
Minik damla koyduk.
E tamam alın o zaman kızlar demiştim ama.
Ya abi bu senin de hatan abi. Çünkü erzak şeyi e, sen de.
Evet, eyvallah. Ben siz de gördünüz zannediyordum. Tamam okey.
Ben hiç kimseyi görmedim. Başka bilen var mı mesela?
Ya biz söyledik bunu yaparken gizli yapmadık bu arada.
Yok. Duyan var mı arkadaşlar? Ben şu an Ertuğ'a söyledim. Ertuğ ilk defa duydu. Yusuf ilk defa duydu.
Ben duymadım.
Sen biliyor muydun? Barış biliyor muydun?
Duymadım.
Ben de bilmiyordum.
Bir de Murat abi de koyuyordu ki
Biliyor muydun?
Ben, ben de dün koydum işte tuzak.
ben de gördüm.
Ya bu ne kadar doğru bunu yapmak?
Yani e, illa göz önünde bulunmuyor diye biri yapmıyor diye bir şey yok abi.
Hak, ya haklısın. Tamam. Herkesin birer
Yakalarsam ben de söylerim. Benim de gördüklerim var. O zaman kimse koymasın. Hiç böyle şey ay yakalanmadık diye biz yapmıyoruz şeyine girmesinler.
Kimse koymasın zaten.
Ben de yapanları görüyordum yani.
Ali biz bunu gizli yapalım gibi bir kafaya girmedik
Evet.
Ya arkadaşlar bakın ben gizli saklı şiddeti yapıyorsunuz demedim.
bu arada. Burada söyle, burada hep birlikteyken söyledik.
Zaten ben şaşırdığım noktayı da söylüyorum sana. Sanki sürekli yapıyormuşsun da o, o rahatlıkla gidip çantadan alıp şey yapıyorsun. Anladın mı?
Hayır.
Yani ben sana gizli yapıyorsun demiyorum zaten.
İkinci kez yaptık.
Takıldığım nokta zaten bunu çok rahat bir şekilde yapıyor olman. Anladın mı? Takıldığım nokta bu zaten.
Tamam, hayır bunu tek yapan ben değilim bu arada.
İkinci kere yapıldı. Biz de gördüğümüz için yaptık.
Yani.
Bir daha da yapmayız.
Kimlerin şeyi senin, senin,
Sizin de hakkınız siz yaparsınız.
Ve bunu başlatan da ben değilim.
Abi zaten bunun çözülmesi gerekiyor da ben bu e, Cansu'nun böyle sürekli suçsuz böyle minnak kızı oynayıp böyle bir şey yapıp yine ya bir damla ya falan demesine takıldım yani. O, o yani.
hadi.
Survivor'da gerçekten çok zor bir haftayı geride bıraktık gönüllüler olarak. Ee, benim adım yazıldı dün akşam. Yani Best of'a çıktığım bir oyun vardı. Ee, bütün korkularıma rağmen çıktığım bir oyun vardı. Ee, ve çok iyi skorlar getirmiştim takıma. Ama akşam yine beni yazdılar. Çünkü birleşme yaklaştı. Ve burada e, kimlerin birleşmeye bir güruh halinde girmeye çalıştığını çok iyi biliyorum. Son olaylardan sonra hiç anlaşamadıkları, birbirlerine çok ağır laflar ettikleri Asena da bu güruha dahil oldu. Şimdi artık burada birleşmeye gitmek isteyen bir birlik var. Fatih abi de zaten birleşme için, yarışmada kalabilmek için canhıraş mücadele veriyor ve bu ekiple ne kadar sevmese de bir arada. Fatih abi, Fatih abi, ah Fatih abi. Benden sonra seni alacaklar, o potaya atacaklar. Hala adamlara metiyeler düzüyorsun. Ama şöyle bir şey var. Üçüncü dokunulmazlık kaybedilirse Fatih abi tek başına benim yanıma gelmeyecek. Yanında biri daha olacak. O da büyük ihtimal Osman ve Özgür abi olamayacağına göre sıfırcı Alper Rende olacak. Yani ben gerçekten bu yarışmada potaya girmeyenlerin, potaya girmekten korkanların potaya girmesini istiyorum.
Eğer ki kaybedersek artık birbirimizi yazacağız. Mecbur yani.
Yapacak bir şey yok abi. Bundan sonra yazacağız yani.
Herkes e, elini vicdanına koyup bir karar verecek.
Aynen öyle.
Hiç kimse de burada artık zaten e, şey yapacak insanlar kalmadı.
Gönül koymayacağız abi.
Yani beni niye yazdınız bilmem ne, yok hakkaniyettir, odur budur.
İşte abi kaç kişi kaldık yani, dokuz kişiyiz.
Aynen.
Kızlarımızın da dokunulmazlığı var. Mecburen erkekler.
Erkekler birbirini yiyecek.
Burada eğer ekarte etmek için potaya girmem gerekirse hodri meydan diyorum. Arkadaşlarıma diyeceğim beni yazsınlar. Eğer ki halk kimi karar veriyorsa o bu adada kalmaya devam etsin. Eğer ki ben devam edemezsem hiçbir sıkıntı yok. Yine çok mutluyum. Çıktığım an zaten Aziz'in yüzünü bir daha görmeyeceğim. Ama buradaki mücadelemin daha bitmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Hadi hayırlısı olsun bugün inşallah.
İnşallah.